E, yaklaşık iki buçuk dönüm arazi içindeki evimiz bu. Önce bir civarın manzarasını göstermek istiyorum. Şöyle bakın, hafif güneş de çıkmışken bulutlar arasından, şu anda Mayıs ayındayız zaten. Bakın şurada İstanbul'u birisi gelmiş, oraya istinat duvarıyla beraber evini yapmış. kırk hane civarında bir, e, bir köy burası. E, hemen hemen yarısı dışarıdan gelme. Giresunluların bol olduğu bir yer. Hatta muhtarının şu anda Giresunlu bir abi olduğunu söylediler. E, en yakın sağlık ocağı Muratlar Köyü'nde var burada. Yaklaşık e, on beş yirmi kilometre yok bile. Bayramiç'te var gene. Taşımalı eğitimde görünüş yapılıyor. Bakın böyle Kaz Dağı eteklerinde her tarafı ormanlarla çevrili. Su deposu zaten hemen sırtımızda. Köyün su deposu. Şöyle yukarı çıkayım. Evet, arazimiz bu. Köyün arsası bu. İki buçuk dönüm toplamda. Ev bu. Yaklaşık yüz metrekare var. Evet, taş ev. Sıvası bir parça yapılmış ama gördüğünüz gibi oturulur durumda. Kiremitleri e, tamirlenmiş, bacaları. Köy camisiyle beraber manzara bu. Böyle güzel bir yer. Yani yaşlanmadan bile gelinmesi gereken bir yer. Böyle güzel bir ortam. Şimdi köyün, şey, evin bahçesine gireceğim. Gördüğünüz gibi çeşme var şurada bakın. Hemen içeride de vardır mutlaka. <laughs> Uydu anteni bile bir yaşanır durumda bir ev. Şimdi içeri girip bakmaya çalışacağım. Evet. Kuş sesleri, horoz sesleri, koyunların çan sesleri. Hani evet. Evimiz eski olduğundan değil, taş ev olduğundan dolayı böyle bir görünümde. Üstünde kaba bir sıvası var. Çok az bir, evet, şu anda odunu bile var bakın kömürlüğünde. Tam bir köy evi. Gerçekten de öyle. Eskiden olurdu dış tuvaletler gördüğünüz gibi. Evet. Evin görünümü bu. Yani ufak tefek onarım istiyor tabii. Ama e, hani sıfırdan bir ev yapmaya gerek duymadan bir tadilatla yaklaşık üç artı bir diye e, söylemişti bana. Bakalım anahtar bulabilirsek e, şey yapacağız.
Bulamazsak geldiğimizde bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi suyu akıyor çünkü su deposu zaten burada. Ha, bu arada su saati bile var yani. Evet, eşeklerin sesleri de var, kuş sesleriyle beraber. Bakın böyle bir yer. En uç köşeye kadar gideyim. Zaten köyün hemen hemen en yüksek noktasındayız şu anda. Gördüğünüz gibi. Bu başka bir parsel. Biz hep şu çitle çevrili. Burası iki buçuk dönümü. Arkadaşlar. İçinde evet üç tane armut ağacı var. Belki dört tane, şurada bir tane daha var. Yani zemin uygun. Ekip biçmeye uygun. Öyle hani kazılacak edilecek çok bir şey yok. Gayet sürülebilir noktada. Görüyorsunuz. Bu taraf batı bölgesi. Şu tepelerin arkasında Kaz Dağları var zaten. Evet. Böyle bir yer.